Merhaba arkadaşlar. Bizim kızlarımız bu hafta çalışmış. Yumurtalarımızı topluyoruz. Geçen videolarımda sormuştu abla o kadar yumurta o kadar tavuktan mı oldu diye. Evet, çünkü biz sadece hafta sonları buraya geliyoruz. Yumurtalarımızı toplayalım. Yumurtalarımızı topladık. Şimdi sobamızı yakıyoruz arkadaşlar. Dışarısı biraz serin.
Yavaş oğlum, elimi kolumu kıracaksın, yavaş. Hele bir bak, hele bir bak. Dağ çiçeğim benden sucuklu yumurta istemiş kaşarlı. O ister de ben yapmam, hele bir bak. Hey maşallah. Hey maşallah, maşallah. Böyle küçük küçük kesip uğraşmayız. Adam yedi mi löp löp. Böyle yiyecek endeğine yürürüz biz yürük. Böyle kibar do- Biz koca yürürüz, öyle küçük küçük doğramayız. Böyle adam aldı mı tadını alacak endeğinin. Ha? Ey maşallah, yeter.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Getir. Bak bak hele bir bak. Şunun güzelliğine bak. Hmm. Şekle bak, şekle. Sanırsın midye. Sanırsın midye.
Kapat.
Evet. Hijyen şart arkadaşlar tabii bu arada. Ellerimi kaç kere yıkadım yoksa avrat beni keser, daha çiçeğim keser beni. Ha?
Evet. Aslında yemek işi benim işim. YouTuber ben olmam gerekiyordu fakat ben el verdim. Şimdi bunlar Talabi. Öbür süslerimize geçtik. Üf üf üf. Hey maşallah, hey maşallah. Ne bunlar? Derya kuzusu mu bunlar? Şöyle, şöyle. Yahu sucuk almıyor artık. Tabak küçük geldi. Biraz abarttık mı ne? E, iki yüz seksen derecedeki fırınımıza koyuyoruz. Normalde yüz seksen fakat bizimki iki yüz seksen. Sürüyoruz. Bir on on beş dakika bekliyoruz. Sonra tekrar anlatacağım size. Bakacağız şimdi olmuş mu sucuklarımız.
Kaç derecede pişiriyorduk?
Normalde yüz seksen fırında fakat bu güzüne olduğu için köy usulü üç yüz seksen derecede. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Aynur Hanım biraz yaklaşırsanız daha iyi olacak. Şu kaynamayı, Allah, bezimiz yapıştı. Eh. Elle, elle, elle. Bir bak, bir şuna bir bak. Fışır. Hey maşallah. Hey maşallah. Maşallah. Evet. Çok güzel kıymışsın. altmışa üç yüz seksene göndereceğiz arkadaşı. Bismillahirrahmanirrahim. Sürdük fırınımıza. Bu sefer fazla bekletmiyoruz. beş dakika kafi. Çünkü kaşarlarımız hemen eriyecek. Evet, kapatabiliriz. Evet, beş dakikamız oldu. Daha fazla tutmayacağız. Çünkü kaşarlarımızın bir özelliği kalmıyor o zaman. Çekiyoruz. Çok sıcak arkadaşlar. Şöyle alıyoruz hemen. Görüyorsunuz. Hele bir bakın, hele bir bakın şuna. Kırıyoruz. Oy maşallah, ey maşallah. Evet, içeri tekrar alıyoruz. Bir beş dakika daha sonra yemeğe hazır arkadaşlar. Buyurun gelin, Sımandır'dayız. Herkesi bekleriz. Yalnız yiyorsun demeyiniz. Hemen buyurun gelin. Dakikamız oldu. Bakıyoruz. Evet. Tabii bu herkesin damak zevkine göre biraz rafadan biraz pişmiş. Yakın alın arkadaşlar, bir görsün sayın arkadaşlarımız da. Buyurun. Evet, tabii bu kadar uğraştım. İlk önce tadına da ben bakmam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burasını kapatalım. Of, kapatma mı lan? Kapat, kapat. Yürük arkadaşlarım. Malzemeleri gördük. Herkese tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yemek oldu diyelim. Herkese afiyet olsun. Ben devam ediyorum çünkü.
Arkadaşlar balkonumuza oturma grubu yapıyoruz.
Sırtlıklarını montajlayacağız.
Evet. Yanımda bir döşemeci var. Ben çırak.
Evet.
Bolgurlanma o kadar, bolgurlanma. Batıracağım bizi ileri.
Öyle mi? Şöyle mi?
Evet. Ben de sıcak silikonunu sıkayım. Tamam, yeter yeter. Ucundan tutabilirsin.
Ne taraftan?
Bastıracaksın. Arkaya kaktır duvara. Evet. Aşağıya değil. Karşıya kaktırıyoruz diyoruz. Şimdi üstüne hangi rengi koyalım? Ne renk istiyorsun?
Yeşil olabilir.
Çok değil. Tamam. Sıcak silikona geçelim. Onun demirini çekeceksin geriye. Yala çek onun demirini.
Şöyle mi?
Evet, yine aynı sistem, duvara kaktıracağız. Çevir. Sıfır üstüne bekle. Bekle. Şimdi aşağı indir. Heh. Çok bastırma. Karşıya bastıracaksın. Evet, güzel. Üçüncüye geçebiliriz. Ne renk istiyorsun?
Mavi olsun. Ya da sarı patlatır mı? Yok yok, mavi olsun.
Tamam, o zaman mavi getir gene aynı sistemini. Şu şeylerim var bak. Noktaları yap. Aynı yerlerine. Çok sık yapma. Silikon yetmeyecek.
Bir şey açmam gerekiyor mu?
Bas sen bas.
İçindeki boşluğunu alıyor.
Geldi. Şurayı bir daha yapayım mı?
Devam devam. Valla onu gene ayarla, çek geriye. Ucundan akar gider yoksa.
Böyle yapıyorsun.
Demire basıyorsunuz.
Bunu asılıyorsun.
Ha tamam.
Yoksa ucundan sıkar. Şey olsa süper olur da.